Saygı duruşu, İstiklal Marşı, sergi gezisi, Gazi Mustafa Kemal İlkokulu öğrencilerinin hazırladığı Ahtapot Ok gösterisi, Yavuz Selim Ortaokulu öğrencilerinin hazırladığı Şemsiye gösterisi, Parkur
Tamam, zorlamayalım. İstemezse zorlamayalım. Sen bırak.
Şansım döndü birden, aşk öyle bir mucize. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben, aşk başladı. Sen misin ilacım?
Kocaman
Bak bak bak, oraya bak oraya. El sallayın bak. Bak. Oraya değil, oraya. Buraya bak, abiye bak.
El sallayın.
Üç. Tek tek, tek tek. Tek tek.
Bunu al, içine gir onu, bunu al. İçine gir onu. Ha, at. Aferin sana. Bir daha at sen. Kalk. Al bir tanesini at içinden. Al bir tanesini at. At buna. Aferin sana, çok güzel. Aferin.
Diyor. 3 deyince başlayacaksınız. 1, 2, 3. Başla.
İçine gir, içine gir.
Bravo. Bravo Emirhan.
Kahraman kazandı.
Şimdi Ekrem'le.
At hadi onu da at. O bu takla.
Ekrem. Bravo. Evet.
Güzel. Peki Burada en çok sevdiğiniz hangisi?
bunlar hep tabii ki.
En çok sevdiğiniz hangisi? En çok hangisini seviyorsunuz burada?
Ha, şunu var ya.
Değil mi? Çok güzelmiş.
Evet. Evet, çok
Ben de bunu.
Sen neden onu seviyorsun?
Bu ev.
Senin diye mi, kuş yuvası diye mi?
Evet.
Dur anneciğim. Küçük kuşum gel, küçük kuşum.
Hepsini sen mi yaptın?
Evet. Ben buradayım.
Sen yapmadın mı bir şey? Hepsini sen mi yaptın? Aferin size. Evet.
Yiğit, Yiğit Efe, Batu,
Ya bunlar ne kadar güzelmiş öyle. Sen hangisini yaptın? Evet. Ya bu ne güzel kamyon böyle. Ben yaptım. Sen mi yaptın? Ben yaptım. Süpersin. Çok güzel olmuş. Peki bu resmi kim yaptı? Onu sen yaptın. Sen mi yaptın onu?
Enes'im.
Bu kalemlik mi?
Onu ben yaptım.
Onu sen yaptın. Harikasın. Ali Naci? Ali Naci kim?
Benim.
O da sensin. Bu ne yapıyor böyle?
Biz yaptık.
Siz yaptınız. Ne yapıyor bu böyle, robot mu? He?
Çocuklar biraz kenara. Biraz kenara geçin.
Aa, sepetlere bak.
Emirhan gel.
Sepetler ne güzelmiş. Bunu kim yaptı?
Bunu ben yaptım.
Bunu sen yaptın. Onu da sen yaptın.
Bunu da ben yaptım.
Bartu mu senin adın? Bartu, aferin sana.
Bunu da ben yaptım.
Habibe nerede? Sen mi yaptın? Habibe nerede Habibe?
Gelmedi.
Gelmedi mi? O zaman ona ceza keselim. Emirhan. Memnun oldum Emirhan. Hadi bakalım. Sen hangisini yaptın?
Mine gel buraya.
Evet, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Kaymakam Bey
Ne haber? Ya sen ne güzel oynadın ya. Hangisini sen yaptın göster.
Şunu, şunu, şunu.
Hepsini bakmadan yapıyor. Kaymakam Bey, evet.
Öyle mi?
Evet, çok yetenekli, evet. Birazcık desteklemek gerekiyor aslında.
Sivrisini çok sevmez.
bakmadan. Bakmadan. Hiç yani örneğe bakmadan.
Ha, örneğe bakmadan yaptım.
Ya böyle özel ama tek böyle özel bir resim hocasıyla kendi şeyinde böyle karikatür ha böyle. Çünkü diğer şeyleri çiziyor.
Yok, çok güzel bir yeteneği var.
Evet.
Bir alkış. Ama çok güzel.
Çok güzel.
Tebrik ederim. Evet. Sen?
Evet bak.
Sen hangisini yaptın?
Hadi tanıt bakalım.
Hadi bakalım. Gol olacak mı? Gol olacak mı bakalım?
Evet.
Oo.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hanım kız, sen ne yapıyorsun orada? Evet. Ne güzel şeyler. Bu ne? Bana bunu tanıtır mısın?
Ayşenur bak az önce oynamıştın ya, oynayabilirsin.
Hadi oynayalım. Ne yapıyoruz? Anlatmam lazım.
Belli bir sürede hızlıca topları yakalamak gerekiyor. En çok yakalayan kazanır.
Ha, böyle çıkaracağız.
Evet, çıkarmak gerekiyor.
O zaman hadi yarışalım.
Sen de çıkar. Hadi sen de çıkar.
Hadi bak, benim iki oldu bak. Hadi.
Merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, tavus kuşu ne güzel olmuş ya. Bu tavus kuşunu kim yaptı acaba?
Öğrencimiz, emekleri hepsinin yuvarlak kesmeleri.
Abi ne kadar güzel. Sen mi yaptın? Aferin size. Ne güzel. Güzel yapmış. Bak bu da çok güzel olmuş. Aa, burası senin resmin nasıl ya? Bu kim? Tanıyor musun bunu? Çok güzel. Ben tebrik ederim. Çok güzel şeyler yapmışsınız.